Selam arkadaşlar. Dizimiz yeni gelişmelerle devam edecek. Hira artık konakta kendi evinde yaşayacak. Hira hala Orhun'dan korkuyor ve Orhun'a güvenmiyor. Hira Orhun ile çekilen tüm resimlerin sahte olduğuna inanıyor. Hira'nın etrafında bu kadar yılan varken Hira'ya rahat yok. Afife Orhun'un Aslı ile evlenmesini isteyecek. Afife Orhun'un Hira'ya verdiği sözün artık geçersiz olduğunu söyleyecek. Orhun'un Afife'ye verdiği cevap gerçekten harika olacak. Orhun, Hira yaşıyor tıpkı ona verdiğim söz gibi diyecek. Orhun böylece asla Hira'dan vazgeçmeyeceğini açık açık Afife'ye söyleyecek. Aslı yılanı Hira'nın konağa gelmesinden çok rahatsız olacak. Aslı kıskançlıktan çatlayacak. Aslı Hira'nın konaktan gitmesi için sinsice planlar yapacak. Aslı cadısı gelmiş evin hanımı Hira'yı konaktan göndermeye çalışıyor. Aslı bunu ancak rüyasında görür. Aslı tıpkı Eda gibi amacına ulaşamayacak. Perihan bir hayalet gibi konakta yaşamaya devam edecek. Perihan cadısı katil diyerek Hira'ya saldıracak. Hira neye uğradığını şaşıracak ve çok korkacak. Hira, Halise ve Musa ile tanışacak. Orhun Hira'ya fotoğrafları gösterecek. Nurşah ile çekilmiş resimleri de göstererek kız kardeşi Nurşah'tan bahsedecek. Nurşah, Hira'nın yaşadığını duyunca konağa gidecek. Hira, resimlerde gördüğü Nurşah'ın adını söyleyecek. Orhun, Hira'nın Nurşah'ı tanıdığını sanacak. Orhun hem çok şaşıracak hem de çok sevinecek. Ama Orhun daha sonra Hira'nın Nurşah'ı tanımadığını anlayacak. Aslı, Orhun'a ne zaman nişan alacaklarını soracak. Orhun, Aslı'ya evli olduğunu, bu evliliğin olmayacağını söyleyecek. Aslı iyice çıldıracak. Perihan hastaneye yatırılsın. Perihan Hira için büyük tehlike olacak. Orhun Perihan'ı ve Aslı'yı hemen konaktan göndersin. Cadılar Hira'ya zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen.